Herkese merhaba. Bugün rüyada kedi görmekle ilgili yorumları inceleyeceğiz. Rüyada kedi görmek, genellikle gizli düşmanlıklar, hileler ve samimiyetsiz insanlar ile ilişkilendirilen bir semboldür. Ancak aynı zamanda, bazen sadık bir arkadaş ya da evlat gibi anlamlara da gelebilir. Kedinin türüne, davranışına ve rüya sahibinin bu kediyle olan ilişkisine göre anlamı değişir. Eğer ev kedisi görüyorsanız, rüya genellikle çevrenizdeki huzurlu ortamı ve güvenliği işaret eder. Yaşadığınız sıkıntılardan kurtulmanız, rahat bir döneme gireceğiniz anlamına gelir. Sokakta gördüğünüz bir kedi, etrafınızdaki kişilerin size zarar vermek için fırsat kolladığını gösterir. Bu, bazen gizli düşmanlar ve yanlış anlaşılmalarla da ilişkilendirilebilir. Ev kedisi tırmalarsa. Kedinin tırmalaması, sizi zor durumda bırakacak bazı olaylarla karşılaşacağınıza delalet eder. Bu durumun ardından, huzur ve refaha kavuşacağınız bir döneme adım atabilirsiniz. Bir kedi öldürmek, düşmanlarınızı alt edeceğinizin habercisi olabilir. Özellikle hileli işlerle uğraşan insanlardan uzak durmanız gerektiğini işaret eder. Kimi rüya tabircilerine göre de, kazancınızı bozan kişilerin ortadan kalkması anlamına gelir. Kediyle kavga etmek. Rüyada kediyle kavga ettiğinizi görmek, çevrenizdeki bazı insanların size zarar vermek amacıyla size yaklaşabileceğini gösterir. Eğer kavgayı kazanırsanız, bu düşmanlarınızla başa çıkabileceğinizi ve huzura kavuşacağınızı gösterir. Kaybetmek ise, kısa süreli bir hastalık geçirebileceğinize işaret eder. Kedi eti yemek. Kedi eti yemek, haram mal tüketen birinin etkisiyle kazanç sağlamak anlamına gelir. Aynı zamanda, bu rüya bir kişinin manevi ve etik değerlerden saparak kazanç elde ettiğini simgeler. Kediyi ısırmak. Kediyi ısırmak, vücudunuzun sağlığına dikkat etmeniz gerektiğini, uzun sürecek bir rahatsızlık yaşayabileceğinizi işaret eder. Ayrıca bu rüya bazı sıkıntılara karşı temkinli olmanız gerektiğini de gösterir. Ev kedisinin ısırması. Bir ev kedisinin sizi ısırması, çevrenizdeki bazı kişilerin size karşı samimiyetsiz olabileceğini gösterir. Bununla birlikte, bu durum sizi rahatlatacak bir çözüm önerisiyle çözüme kavuşturulabilir. Vahşi bir kedi sizi ısırıyorsa, bazı işlerinizde ters gitmeler olabilir ve dikkatinizi yeniden toplamanız gerekebilir.
Kedi tırmalaması, başkalarının arkanızdan sizi çekiştirmesi ve kötü niyetli insanların sizin hakkınızda konuşması anlamına gelir. Çevrenizdeki bazı kişiler, sizi yanlış yönlendirmeye çalışıyor olabilir. Bir kedi göz çıkardığında, çevrenizdeki insanların kıskançlıkla hareket ettiğini gösterir. Özellikle kazançlarınızdan dolayı etrafınızdaki bazı kişiler sizi hedef alabilir. Rüyada kediye dönüşmek, hırsızlık yapma arzusunu simgeler. Ayrıca bu durum kişisel değerlerinizin sorgulanması gerektiğini ve doğru yolda ilerlemeniz gerektiğini de gösterir. Rüyada kedi satmak, maddi kayıpları veya mal varlığınızın tükenmesini simgeler. Aile üyeleriniz veya arkadaşlarınızla ilgili maddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Rüyada kediyle kavga etmek ve yenilmek. Bu tür bir rüya, sağlıkla ilgili yaşanacak küçük sıkıntılara işaret eder. Ancak kayıplar kısa sürecektir, ardından iyileşme dönemine girebilirsiniz. Eğer kedi ve fare dostane bir şekilde birlikte bulunuyorsa, bu rüya etrafınızdaki ikiyüzlü insanlarla dostça ilişkiler kurmaya ve bu durumun size zarar vermemesi için dikkatli olmanız gerektiğine işaret eder. Bir kedi kovalamak, başarıya ulaşacağınız ve hayatınızdaki bazı zorlukları aşacağınız anlamına gelir. Aynı zamanda yaşadığınız sıkıntıları geride bırakıp mutlu bir döneme gireceğinizin habercisidir. Eve giren bir kedi, evdeki huzur ve güvenliğin bozulacağına, hırsızlık veya kötü niyetli kişilerin evinize gireceğine işaret eder. Bu tür bir rüya, dikkatli olmanız gerektiğini gösterir. Bir kedi sevdiğinizi görmek, bazen sizi zor durumda bırakacak bir kişiyle tanışacağınızın, bazen de sağlıklı ve güvenli bir ilişkiye adım atacağınızın işaretidir. Beyaz kedi, çevrenizdeki bir kişinin size karşı gizli kıskançlıklar beslediğine, başarılarınızı çekemediğine işaret eder. Ancak bu kişi doğrudan size zarar veremez. Sarı kedi, sizin iyiliğinizi isteyen biriyle yanlış anlaşılmalara düşebileceğinizin simgesidir. Bir hata sonucunda zorlu bir dönem geçirebilirsiniz. Kara kedi görmek, ailenizdeki huzuru bozan birinin varlığını işaret eder. Bu kişi ailedeki ilişkilere zarar verebilir. Vahşi bir kedi görmek, iş hayatınızda güçlü bir rakiple karşılaşacağınızı ve bu süreçte sıkıntılar yaşayabileceğinizi simgeler. Kedi tüyü görmek, kısa süreli bir sıkıntıya işaret eder. Ancak bu sıkıntılar, uzun süre devam etmeyecek ve bir süre sonra çözülerek rahatlayacaksınız. Doğum yapan bir kedi görmek, iş hayatınızda büyüme ve gelişme anlamına gelir. Bu süreçte yaşadığınız zorluklar geçici olacak ve sonunda büyük başarılar elde edeceksiniz. Siyah kedi ısırması, çevrenizdeki bazı kişilerin kıskançlıkla hareket ettiğini ve size zarar vermek istediklerini simgeler.
Bu dönemde dikkatli olmanız önemlidir. Kedi öldürmek, kötü niyetli kişilerin etrafınızdan uzaklaşacağı ve huzurun geri geleceğine delalet eder. Ayrıca rakiplerinizin sizi alt edemeyeceğini gösterir. Bir kedi yakmak, zor bir durumda olduğunuzu ancak bu zorluğun sonunda iyi sonuçlar alacağınızı simgeler. Ayrıca bazı engellerin sonunda başarıya ulaşacağınızı gösterir. Kedi kanı görmek, yaşanacak sıkıntıların geçici olduğunu ve sonunda rahatlama ve kazanç elde edeceğinizi işaret eder. Bir kediyle konuşmak, zor bir durumda yardım alacağınızı, ancak dikkat etmeniz gereken kişilerin sizi engellemeye çalışacağı anlamına gelir. Kedi taşlamak, çevrenizdeki düşmanlarınızı uzaklaştıracağınız, ardından huzur ve mutluluğa ulaşacağınız anlamına gelir. Kedi yalaması, güzel haberler alacağınızı ve iş hayatınızda başarılı bir dönem geçireceğinizi simgeler. Bir kedi işemesi, çevrenizdeki bazı kişilerin size zarar vermek amacıyla planlar yapabileceğini gösterir. Bu tür insanlardan uzak durmalısınız. Kedi idrarı görmek, başlangıçta sizi rahatsız edecek bir durumu, ancak sonunda güzel sonuçlar elde edeceğiniz bir durumu simgeler. Kedi eti yemek, düşmanlarınızın sizi alt etmeye çalıştığını ancak başarılı olamayacaklarını gösterir. Ayrıca sıkıntılı bir dönemin ardından kazanç sağlayacağınızı işaret eder.